Bir dakika başkan da alalım. Başkanım. Bunun sırası var mı?
İmzasını alalım, bunu sonra alalım.
Büyükşehir Belediye'mizin muhtarlarımıza, mahallelerimize temsil ettiği hamur makinelerimizi sizin huzurunuzda takdim ediyoruz muhtarlarımıza. Muhittin Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun mahallelerimize. Muhtarım hayırlı olsun. Tekke Mahallesi'nin hamur makinesini veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun mahallemize.
Aynen, teşekkür ediyorum. Başkanıma da teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Muhtarım hayırlı uğurlu olsun. Şey. Çanakçımıza bereketli olsun. Hayırlı olsun. Buyurun. Muhtarım, Bucak Köyü'ne söz vermiştim toplantıda. Sözümü yerine getirmiş oldum. Değil mi muhtarım? Mutlaka dedim çamur makinesi vereceğiz.
Başkanıma teşekkür ederim. Ee, bize bu hamur makinesinde katkıda yaptığı için e, ilçe başkanımıza da teşekkür ederiz. Sağ olsun, sözlerini yerine getirdiler.
Muhittin Böcek Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Başkanıma teşekkür ediyoruz hamur makinesi için.
Başkanıma teşekkür ediyorum.
Hamur makinesi için başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Delpınar Muhtarı Bayram Ali Kurt, Muhittin Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Çanakçı Muhtarı Şinasi Gaz. Başkanımız Muhittin Başkan'a çok teşekkür ederiz.
Bu biz hem hamur yoğurma makinesi, hem üzüm sıkma makinesi, hem salça makinesi bunları veriyoruz. Muhittin Başkanım özellikle kadınlarımızın işlerini kolaylaştıracak aletler, küçük aletler dağıtmakta arzulu ve bunu çok çok dağıtın diyor. Bugün de Kadir Başkanımızla birlikte dağıtıyoruz. Çünkü Serik'te Kadir Başkan çok önemli. Ee, Antalya'da Muhittin Başkan çok önemli. Bunların birlikteliği daha sonrasında tüm köyde kadınlarımızın işlerini kolaylaştıracak aletleri de Kadir Başkanımız dağıtacak. Hem Büyükşehir destekleyecek ve son derece rahat bir ortam. Evet, Halil Muhtarım.
Şu anda Kürüş muhtarımıza veriyoruz.
Evet.
Bilindiği gibi Tekke, Çanakçı, Kürüş muhtarımızda sıra. Muhtarımıza da hayırlı uğurlu olsun mahallesine. Teşekkür ediyoruz. Bir oy Kadir'e, bir oy Muhittin Başkan'a diyor muhtarımız.
Başkan bugün Ben öncelikle bu Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in muhtarlarımıza bu imkanı sunduğu için öncelikle Muhittin Başkanımıza teşekkür ederim.
Cumhuriyet Mahallesi buna takdim ediyor.
altmış altı mahallemize hayırlı olmasını dilerim. İnşallah otuz bir Mart'tan sonra bu tür makinelerin, bu tür köylerimize, mahallelerimize ihtiyacı olan her şeyin hem Muhittin Başkan tarafımızdan hem de Kadir Kumbul Başkanımız tarafından altmış altı mahalleye daha güzel şeylerin yapılacağını inanıyoruz. Şimdiden bütün serimize, altmış altı mahallemize gelecek beş yıl hizmetlerimiz hayırlı olsun diyorum. Çok teşekkür ederim.
Baş şeyimiz var. Evet. Şimdi Kozan muhtarımıza da takdim ediyoruz hamur makinesini. Kozan Muhtar Mahallesi'ndeki hanımefendilere de selamımızı iletecektir.